Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, YouTuber savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kendi aramızda savaşacağız. <clears throat> Savaş işin içerisindeki kurallardan biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Beklemede kalın, hemen geliyorum.
Şimdi arkadaşlar e, bu savaş çok adaletli değil. Onu söyleyeyim ilk başta. <laughs> Şu boyut farkına baktığınız zaman zaten adaleti olup olmadığını anlarsınız. Ben bölümün başlarında demiştim karakterimi küçük yapayım diye. Ama izleyiciler dedi karakterini büyük yap diye. <laughs> Sırf o yüzden büyük yaptım.
<laughs>
Bir de hepsi hareket hızına vermiş. Benimkine baksana, kabak gibi ortadayım. Ben bittim.
Herkes hızlı ki.
Net kaybettim ya.
Evet.
Baksana adam flash gibi koşuyor.
Şimdi gelin. Gelin şimdi.
Bittik ya.
Arkadaşlar şu çizgiden dışarı çıkmak yasak. Buradan.
Evet.
Bak o baştan söyleyeyim.
Tamamdır.
Bak çizgiden dışarı çıkanın videosundan belli olacak zaten.
Hmm.
Arkadaşlar. Direkt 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 diskalifiye.
Ben kesin çıkacağım. <laughs>
Ee, savaşı başlattığım andan itibaren herhangi bir yemek yemek vesaire falan yok. Üstünüzde sadece sapanlar, taş.
Ben meyve su içeyim o zaman.
Ee, benim üstümde oklar varmış lan, dur şu oklarımı bırakayım.
Ben de bırakıyorum.
Vallahi ben de... Aa su da varmış.
Hemen bırakalım.
Suyu da bırakayım dur.
E, suyumu da doldurdum ben. Kılıcı falan bırakalım.
Hı.
Aa suyu doldurdun mu?
Hile yapabileceğim bir şey var mı? Yok.
Tamam.
Ya suya gerek yok, ne olacak ya?
Tamam, hiçbir şey kullanamam ya. Of.
Tamam.
<laughs> Hepimiz bir köşeye geçelim, başlayalım. Ben çok heyecanlıyım.
Bir su içeyim şuradan.
Ben de bir suyumu içeyim.
Tamam, siz için, ben buradayım.
Ben su, suyumu, yiyeceğimi, her şeyimi maxladım.
Ben de maksadım.
Şimdi Yasin nerede?
<clears throat> Canlar kaç? Dan canlar kaç?
Yasin nerede? Yasin nerede? Şu
Canlarımız mı kaç?
Hmm.
Yasin'in yakınında olayım ben ya.
Recep abi
Abi benim canım bin üç yüz.
benimki bin dört yüz elli geldi.
Oha.
Geri çekince.
Benim bin üç yüz elli canım var.
Ben yükselttim ben. Bak benim canım bin iki yüz elli.
Hı.
Aynen. Benim benim,
Tamam bay.
Arkadaşlar.
benim bin iki yüz elli idi. O müdahaleden sonra bin üç yüz elli oldu.
Evet başlatıyorum. Düdüğü çalıyorum.
Allah. Evet.
Evet.
üç iki bir başla. <laughs>
Oy birini yiyordum.
Çat. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Gel buraya, gel buraya. <laughs> Tutmuyor ki. Ha, bir tane tuttu. Bir tane tuttu.
Abi niye bana odaklandınız? O üç kişisiniz.
<laughs>
Bana odaklanmayın.
Hadi.
Yalnız bu sapan bayıltıyor, haberiniz var değil mi? Ca ca.
Evet.
Abi benim... Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben taşlarımı Peter'ın içine bırakmışım. Abi Peter'ın içine bıraktım taşlarımı.
Tamam dur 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 video.
Bir...
Devam ki. Ta kafaya. <laughs> Vurdum onu, işlemedi. Hayır. Kafaya vurdum, işlemedi.
Oh.
<laughs> Kim lan bu? Speedy Gonzales.
Çok eğleniyorum.
Vurdum.
Çok iyi ya.
Kim bu?
Abi ben niye sıkamıyorum? Aa ben sıkamıyorum.
O vurmuyor niye?
Hadi. Bayıl. O bir tane vurdum.
Aa birisine vurdum.
Allah Allah.
Aa birisine vurdum.
Aha kırıldı dur.
Yenisine geçeceksin, kırıldı mı?
Yenisine geçtim. Kim bu çam yarması?
Ne?
<laughs> Oh. No alayım. <laughs> Oğlum eğimim kaçırdı ara. Elim kolum döndü.
Güzel güzel güzel.
Oh kim ona on dört yiyor abi?
Yasin.
<laughs>
Tamam.
Ya ama ya aman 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 vur kafasını vur vur vur.
Ya, Yasin'i Yasin'i.
Abi bırakın beni. Oha! Abi herkes bana yükleniyor. Bak bak şuna bak. Aa, ooo, bloğa bak. Allah bir işe yaramıyormuş.
Bayıl artık.
Abi bu ne ya?
Aha bu da kırıldı.
Yere niye yatıyorsun lan?
<laughs> Taktik abi, eğim bozuyorum.
<laughs>
Vurdum vallahi. Oo kafadan vurdum kafadan.
Of. Fena yedim, fena yedim.
<laughs> Atakan. Kimse vuramıyor.
Kim o kafayı? Habire kafayı yiyor.
Aa, alandan çıktı.
Kim o?
Bir dakika, siyahi kim alandan çıktı gibi oldu.
Oğlum
<laughs>
Evet.
pardon ya, unutmuşum.
Tamam sorun yok, tamam tamam sorun yok.
<laughs>
İsteyerek çıkmadın o yüzden.
Oo.
Anam. Tara.
Ya Yasin'e yedim önce hadi.
Hayır. Ben kocamanım zaten. Salın beni.
Vurdum.
Abi öküze bak.
Hadi be kafasına vuramadım ya.
Yasin çıkacağım, dikkat.
Tamam. Abi salın beni.
Lan kafayı tutmuyor niye?
Allah. Al bunu eline, al bunu eline. Abi şunlara bak. Bana odaklanıyorlar.
Gerizekalı bir.
Aha vurdum.
Bak ya. Yere yatıyor, yere yatıyor.
Anam.
<laughs>
Bak benim işe bak.
Kenan abi çıktı alandan.
Ama zıplayınca kendisi çıktı, ne yapayım? Havada kontrol edemiyor.
Çok
Kenan abi iki oldu. <laughs> Bak ya şuna bak ya.
Ben bir, bir dakika köşeye çekiliyorum.
Kim bu adam?
<laughs> Kafaya. <laughs> Bir daha kafaya. Ya sen yere niye yapmıyorsun? <laughs> Oo, Kenan abiye de headshot. Bir daha headshot.
Aha vurdum tamam. Aha.
Geldim. Ya bastım yedim ya, kusura bakmayın.
<laughs> Bir headshot daha. Bir headshot daha. <laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs> Niye kaçıyorsun lan?
Şuna bak, yanıma geliyor.
Hadi.
Çok zevkli, çok zevkli.
<laughs>
Abi iki kişi bana bakıyor.
At bakayım bir daha hop kafaya. <laughs> Bir daha at yere, at yat yat yere at yere. <laughs> Niye?
Yatmam ben daha. <laughs> Yatmam ben daha. <laughs> Abi canlarınız kaç?
Abi takıldı bana.
Bilmiyorum ki.
Hadi.
Çok çok gitmiyor can ya.
Abi benim canım yarılanacak.
Abi böyle bitmez ki bu.
Ee?
Yok benim bitiyor. <laughs> Benim bitiyor. Abi Atakan full bana fokus. Manyak herif. Manyak mısın?
<laughs>
Allah Allah, arkamda bak. <laughs> Şu yumruk atacak utanmasa ya. Ya Atakan sal artık beni.
Üstümüzdeki e, hepsi kırıldıktan sonra yumrukla savaşacağız. Söyleyeyim.
Tamam.
Tamam.
Bu kim ya önümdeki küçük sakallı?
Tutmuyor oğlum.
Atakan sal artık.
Getiremiyorum.
Kenan abiyle biz patates. Beni araya aldılar.
Ben hiç tuttu.
Şu Yasin'i mi eleyelim artık ya?
Abi beni bir salın bak.
Ya var ya.
<laughs> Zaten kocamanım.
Oo, bir, bir headshot koydu bana, kim vurdu? <laughs> Kenan abi. <laughs> Headshot.
Anam.
Yasin bayıl artık.
Abi Atakan niye bana bakıyorsun?
Of kırk iki vurdum. <laughs>
Hayvan herif.
Bir tane daha.
Abi iki kişi yanımda gelmiş bana sıkıyor. Oha. Oy tamam. Bak çocuk.
Öl artık.
Allah Allah. Oy tamam. Tutmuyor tutmuyor.
<laughs> Yerden atıyor bak bak bak.
<laughs> Ya Atakan bıktım senden çocuk. Allah Allah.
Benim eğimim bu hassasiyet çok ya bir anda. Oha!
Niye yere yatıyorsun oğlum?
Abi eğim bozuyorum. Atakan saldı gibi.
<laughs> Atakan.
Hayır.
Abi ben niye tutturamıyorum? Yeter artık.
Çabi arabası Yasin.
Abi adamın hareket hızı o kadar fazla ki.
Ben vallahi shift'e basmıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Ben shift'e basmıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Shift'siz oynuyorum ya. Çünkü vuramazsın diğer türlü tutturamazsın ki.
Ve attığım yerlere bak dedim. Abi.
Oğlum taş bitti.
İstemiyor ki Yasin'e.
Abi niye bana bakıyorsun peki? Kenan abi var, Recep abi var orada. Ne yaptım ben sana?
<laughs>
Sen hayırsın. <laughs> Sen böyle zaplarımı tehdit etmişsin.
<laughs> Peşimde dolanıyor.
Nasıl ya?
Abi adama vuramıyorum. Hareket hızı çok fazla. Aim'im de kötü zaten. Bak vurdum işlemedi.
Oha.
Oha.
<laughs> kırk iki ne?
Atakan. <laughs> Arkadaşlar ben susadım ya. Susuzluktan ölüyorum ben. Ben susuzluktan ölüyorum. Bir Recep abi Allah işi Atakan abi şimdi.
Shift basmayın.
Ya abi herife bak.
Shift basma. Shift, shift basmayın. Sökeceğim bak shift tuşunu. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben susuzluktan ölüyorum. Ne yapacağız bu durumu?
Vallahi bilmiyorum artık.
Yapacak bir şey yok.
Abi bu şanssızlık ama. Bak hepsi bana odaklı. <laughs> Bak hepsi bana odaklı.
<laughs> Oğlum deve, deve zor gibi geçen ortalıkta.
Abi vurma ihtimali en yüksek sensin.
Ya pislikler ya. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Aa, ya benim dört tane gitti. Sizin kaç tane gitti?
Vallahi benim iki tane kaldı.
Bizim de aynı.
Of.
Abi ben susuzluktan ölüyorum ama ya. Abi susuzluktan ölüyorum. Bir de büyüyeyim, şansa bak.
Ya sana ta- matara matara vereyim mi?
Ee, olur mu ki ya?
Al matara veriyorum. Bir dakika bir dakika. Nerede o?
Canım yeterince azaldı ki.
Al.
Abi teşekkür ederim
Al matara verdim.
Recep abi bence <laughs> para hiç şey yapma ya.
abi. Teşekkür ederim. <laughs>
Ne? İşlemiyor ki oğlum, atıyorum çarpıyor vurmuyor.
Oh be, beni saldılar. Rastgele atıyorum tutarsa. Anam. Bak ikisi de var. <laughs> Hayvanlar, hayvanlar.
Ya bu ne ya?
Atakan saldı.
Bak iş, işlemiyor ya. Heh, şimdi işledi.
Abi niye bana odaklısın kardeşim sen? Zaten büyüyüm ben. <laughs> Hepsi bana sokuyor. Manyak herif.
Benim son bir tane kaldı. Ben sonra yumruk.
Yok sen, sen yumruk değil. Birinin biterse herkes yumruk oynayacak.
Oo benimki bitti o zaman. Son bir tane kaldı.
Tamam. Oğlum kimsenin fiziksel hasarı yüksek olan aldı zaten maçı.
İki kişi bana fokus şu an.
Yasin! Headshot!
Efendim abi.
Aa bak gitmiyor bak abi. Headshot. Yine gitmedi. Kenan abi headshot. Aa gitmedi. Headshot abi.
Atakan sal artık beni küçük.
Ya olmuyor ya.
Küçücüksün sen.
Merhaba.
Yasin dur artık.
Abi sal artık beni.
Gel gel.
<laughs>
Niye kaçıyorsun gel.
Abi benim aim'im kötü de o yüzden. <laughs>
Benim bitti. Yumruk.
Tamam bek. Bak bu beni yumrukluyor. <laughs>
Ah! Hayır. Hepiniz niye bana daldınız?
Bizi gerek.
O kim lan kırk iki vuruyor? Oha! Kim vuruyor lan?
Ben ben.
Oha! Yo!
Hayır artık.
Sal artık beni.
Oha ben bayıldım.
Recep abi eğlendi.
Lan
Hayır
Hayır hayır.
hayır.
dur dur dur. Tamam tamam.
Kim çağırdı onu?
Sorun yok sorun yok. Abi Atakan'a bak.
Ben eğlenmedim. Ö ö
Arkamda Atakan ya.
ben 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 ölmedim ki.
Arkamda.
Ölmedim ki daha. Öldürün abi o zaman. Niye öldürmüyorsunuz? <laughs> He?
Abi güzel güzel güzel. Oğlum. Atakan koşturarak bana yetişiyor.
Ya yetişemiyorum ki.
O
Ay Atakan bayıldı, Atakan bayıldı.
Hayır bayıldım.
<laughs> Kenan abi vur vur Yasin'e vur Yasin'e Yasin'e vur vur.
Hayır hayır. O. O.
<laughs> Kenan abi. <laughs>
Yasin öldü.
Ay.
Öldür abi öldür onu. Onu da öldü. Kazanan kazanan Kenan abi.
Hayır yapma yapma yapma.
Ay.
Vur abi vur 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 acıma vur. <laughs> Bana da vur. Gel abi. Beni de öldür.
Ah.
Bir iki vur öleceğim zaten.
Tamam yumruk atarak öldürüyor.
<laughs>
Ya of ya.
Evet.
Oho, işte bu.
Savaşı kazanan Kenan abi.
Dayanabildiğim kadar dayandım.
<laughs>
Ben niye doğmuyorum ya?
<laughs> otuz üç saniye diyor.
Ya abi nasıl oldu?
otuz üç saniye sonra buluşuruz.
Bakayım canıma.
Aynen.
Yalnız var ya beş yüz yetmiş beş kalmış canım ya.
He, kırk beş saniye var. Bekleyelim bakalım.
beş.
<clears throat> Evet arkadaşlar gelin şimdi ortaya.
Nerede?
Buraya gelin
Tamam.
Ah be.
şimdi. Aynı yere.
Helal Kenan abi.
Ya beyaz saçlı adama yenildiniz ya.
Olsun ya. Ben, ben gayet eğlendim.
<laughs>
Çok eğlenceliydi.
Bak, aynen öyle.
Eğlenceliydi.
Ya şu kuş.
Bu
Ha, bir dakika
Yumruk
kiminse alsın yoksa dızlayacağım ben bunu.
bug'a giriyor bu ya. Geriye atıyor.
yumruk olayı girmeseydi olaya çok zor biterdi bu oyun ya.
Yasin dur.
Şimdi e, ne oldu şimdi?
<laughs> Alçak Allah.
Aha.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ben seni bir denize atayım da seni bir yesinler. <laughs>
Oo, bir de şeye gidiyor, derinlere doğru gidiyor.
Teleport var mı oğlum?
Havada teleport at.
Yasin ya.
<laughs> Çocuk bana fokus olmayacaktın.
Tam da köpek balığının oraya bırakmış. Manyak.
<laughs>
Teleport ol buraya tekrar.
Sıra
<laughs>
Teleportum yanımda değil.
sende, gel bakalım. <laughs>
Yok ya.
Ya te bırak bırak şey artık. Hadi ortaya gelin de savaşı.
Yasin beni alsana. <laughs>
Şimdi
Gel beni al.
Teleport ol. Teleportun yok mu?
yok.
Ben almam. Öleceksin, olmaz.
Artık giyinebilirsiniz.
Yeniden doğ.
Giyinebilirsiniz bu arada artık.
Şunları giyelim de.
<laughs>
Tamam, ben hıncımı aldım, ben mutluyum. <laughs>
Hıncını aldım.
Evet.
Atakan'ı Atakan'ı terki diyara attı.
<laughs>
<laughs> Ama çok uğraştı benimle ya.
Ya ben
Arkama bir bakıyorum hep ata.
abi videodaydım ben zaten, açıktı.
Benim zaten baş ben de öyle.
Evet şimdi
<laughs> Evet.
Benimki de açık aynen.
ki, savaşı kazanan Kenan abi ve Kenan abi şimdi üçümüzden ee,
Evet. Bu yaşlı kurt kazandı ya, ya şey yarışı.
bir şeyler isteyecek.
Helal olsun ya.
<laughs> Vallahi şimdi şöyle, e, ya Yasin'de sanırım bir tüfek varmış, şöyle sağlam bir tüfek.
Tank. He, kaybettim ya onu ben.
Öyle değil mi? Kaybettin mi? Hadi ya, başka şey yok mu sende?
Yok oldu ya.
Bayıltıcılarını al abi.
Ee, o zaman şöyle, bayıltıcıların hepsini değil. Yasin'den üç yüz tane üç yüz tane bayıltıcı istiyorum.
elli üç tane dart var.
Hadi bayıltıcı ok.
<laughs> O kadar var zaten Yasin'de.
Ok mu?
üç yüz tane mi ok var sende? Yok ya.
Ok mu?
Ok.
E, oo tamam.
Dart mı olsun? Dart olsun o zaman.
Allah ya, of ya. <laughs>
<laughs> Tamam sen bilirsin yani. Da- Ok mu diye soruyor.
Fark etmez benim için.
Evet.
İstediğini iste benden.
Tamam abi, şimdilik ok ya. Şimdi abartmayalım. Dart da olmasın.
Ya bir dakika, e, benim içim rahat etmez.
üç yüz tane üç yüz tane bayıltıcı ok istiyorum senden.
Bir dakika. Olmaz öyle. Video dışı drop kovaladım ya ben.
Tamam mı? Ha.
Video dışı iki üç drop baktım.
Tamam.
Bir tanesinden iki yüz altmış dokuzluk e, tüfek çıktı. Şimdi onu Peter'ın içine koydum bilerek benden istemeyin diye ama olmaz.
Ha, iki yüz altmış dokuzluk tüfek.
Onu istiyorsan vereyim.
Tüfek dedim ben, yok dedin. Ha, tamam
E,
Ver ver.
olur.
evet, evet.
Ver onu, ver ver, getir getir hemen ver.
Şimdi pişman oldum.
Nerede?
Ver o zaman, tamam. O zaman e, şeyden de bir tane sağlam bir baltası varmış Atakan'ın.
Heh.
Ah.
Onu istiyorum.
Getireyim.
<laughs> Vallahi Recep'ten bilmiyorum.
Aa, arkadaşlar gitti alabalta.
Recep sen gönlünden ne koparsa, senin ne olduğunu bilmiyorum sende.
Abi bu ne, gönlümden
Abi ben de
Sa-
ne koparsa diye ya.
O
sağlam sağlam bir şey varsa yani gönlünden sizin e, sizden istediklerimizin altında olan bir şey olmayacak.
bekle bakalım. Ben eve bir gideyim bakayım abi ne var getireyim.
olmadı ama böyle ya.
Tamamdır.
Neyse ben mutluyum ya. Sorun değil.
Kenan abi baltamı niye aldın ya?
Evet. Ee, Yasin değil mi?
Şimdi bende abi en e, iyi silahım benim bir tane tabancam var. Assault rifle var ya.
Bak buraya getirmiştim, görüyor musun?
Tar o be, e, altı yüz hasarlı.
Ha evet.
İstiyorsan onu verebilirim.
Oo. Olur abi tamam.
Ama bu, bunun, bunun normal ben bir de şöyle
<laughs>
Hop.
shotgun var.
Yasin abi.
Shotgun var. E, ikili shotgun var yani double.
on sekize geliyoruz değil mi?
Ha, evet şey olan.
Çift.
İlke, ilkel olan.
Kenan abi.
Evet.
Aynen, onun da planı var abi. E, o da beş yüz on sekiz hasarlı. Bir de planlı kılıcım var abi.
Kenan abicim
Ha.
beş yüz hasar.
şöyle atıyorum.
Kenan abi.
iki yüz altmış dokuz hasar varmış.
Bende bir de üç yüz altmış beş vuran pompalı tüfek var, haberin olsun.
Eyvallah.
Ben sana tüfek harici
Abi o zaman
Tamam ben gidiyorum o zaman. <laughs>
ben sana tüfeği
tüfek harici istediğini verebilirim diyorsun. Tamam.
yok hayır hayır tüfeği vereceğim. Tüfek harici de istiyorsan mermi üretebilirim.
Al Kenan abi. Neredesin?
Olur abi tamam.
Ayrımı bereketini gör.
Tamam, ben sana abi e, yüz tane yüz tane mermi üreteyim.
Eyvallah teşekkür ederim.
Abi.
Ben drop kovalayayım.
Tamam mı?
<laughs>
Bir de sana tüfeği vereyim.
Tamam.
yüz mermi tüfek.
Olur tamam abi.
Arkadaşlar video dışında ben bir tane
Peki hasar kaç?
Tüfeğin mi?
Raptor bulduydum. Onu hemen bir teamleyelim Yasin
Aha.
altı yüz.
gelmeden.
Yasin.
altı yüz?
altı yüz hasarlı.
Maşallah.
Yasin'cim gel. Raptor'ı nasıl teamliyorum gel izle.
Ee, o tüfek benim için çok iyi olacaktı ya.
Şey ya e, ab- mermiye gerek yok ya.
<laughs>
Sadece tüfek de yeterli. Recep uza uğraşma boşuna.
Arkadaşlar ben bunu burada
Tamam, getiriyorum o zaman.
Hem de
sıkıştırdıydım.
Eyvallah.
spamlanmasını istemem zaten.
Teşekkür ederim.
Allah.
Bunu bir bayalım hemen.
Rifle tüfek.
Ya olan oldu.
Yani
Uf.
Merhaba.
bulursun. <laughs>
<laughs> Tamamdır.
Olur. Ben de teşekkür ederim.
Evet, Kenan abiyi tebrik ederim.
Evet. Eyvallah.
Popomun dibinden ayrılmayan Atakan'a da teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayıp ya, ayıp ya. Valla ayıp ya. <laughs>
Eğlenceliydi ama. <laughs> Ben videonun başından planlamıştım kafamda.
Şimdi
Dedim e ben çok büyüğüm, bunlar beni yiyecek. Bari zikzak çizerek kaçayım dedim. O da çok işe yaramadı.
Hmm.
Zaten videonun yarısında kaçtım <laughs> ya.
benim eve gider mi bu?
<clears throat> Oha. Tamam.
Ya ben kırmızı obeliske ışınlanmıştım.
Bayıldı.
Tabii kırmızı obeliske attım yani. Neyse.
Evinize birer tane teleport yapın ya. Uzakta iken eve dönmek için lazım.
Yaptım.
İzleyenler hep teleport şikayetinde bulunmuş da. Vallahi kusura bakmayın.
He evet, izleyenler telefon şikayetinde bulunmuş.
Kusura kusura bakmasınlar. dört kişi oynuyoruz oyunu. Yani herkes, yani tek başıma oynasam neyse ama kalabalık olduğumuz için zaman problemi yaşıyoruz. O yüzden.
Her zaman kullanmıyoruz.
Aynen.
E, video içi ben zaten kullanmıyorum.
Ya ben istesem ne yaparım böyle? Alırım elime teleportu. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum derim. İstediğim yere teleport olurum.
Ne?
Ama siz benim teleport olduğumu görmezsiniz. Yani yapacak olsam öyle yapardım.
E, birçok ihtimal var zaten ya.
Ama gösterdim diye gösterdim diye aşırı rivriv ettiler ya.
Değil mi? Aynen.
Bu arada heh.
Resmen resmen linçlediler vallahi.
Bu savaştan sonra Stego savaşı olacak. İki bölüm sonra mı olacak?
İşte biz üç bölüm çekiyoruz.
Ee, şimdi beş oldu. Hayır.
Ardından bir bölüm sonra savaş yapıyoruz. dört bölüm.
üç bölüm sonra savaş olacak. Yani şu an kaç bu? beşinci bölüm bu. Değil mi?
Beşinci.
Aynen.
Evet.
altıncı bölüm, yedinci bölüm e, ve altı yedi sekiz, aynen altı yedi sekiz gelişme olacak gene. Ya da istiyorsan onu kısaltabiliriz.
Aha.
Siz bilirsiniz.
Ee, Stego'yu şimdi teyimlemeyelim. Kimse teyimlemesin, olur mu?
Yok, şu an savaş bölümüydü zaten bu. Stego'yu hiç evcil, evcilleştirmeyeceğiz.
Aynen.
Şimdi gelişim. Yani silah.
Ya erkenden davranıp hani seviye kasayım falan diye
Aynen.
Yok yok.
Yok yok.
zeki arkadaşlarımız olabilir.
No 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 no.
Ben o zaman daha hasara vermiyorum.
<chuckles> Selam.
Ya bir zahmet ya abim.
Yo, o hasarı Yasin dediği mantıklı bence.
Bence hasara versin.
Öyle bir o tonikten içip herkesin standart olur aynen.
İşte tonik içeceğiz. Baştan ayarlayacaksınız.
Çok daha mantıklı o ya.
Tonik içince ne oluyor?
Hı hı.
Sıfırlanıyor.
Bütün sıfırlanıyor her şey.
Seviyeler sıfırlanıyor.
Yani sıfırlansın bence de ya.
Bu ne ya?
Bir daha hiçbir şey veremiyor muyuz?
Bu ne ya burada böyle?
Veriyorsun ya.
Araneo Saddle.
Baştan veriyorsun yani her şeyi.
Pelagonis Saddle.
Bir seviyeden başlıyoruz yani.
Birisi dağın üstüne bir şey koymuş.
Hayır ya. Abim seviyelerini baştan veriyorsun işte.
Ha.
Hepsini. Yani şimdi mesela kaç levelsin?
Anladım.
seksen iki levelsin.
İyilik olsun diye.
seksen iki leveli en baştan veriyorsun.
Ben doksan level olacağım.
Ee, son iki savaş Stego Savaşı. Stego Savaşı'ndan sonra tekrardan karakter savaşı olacak değil mi?
Ee,
Yay ve ok savaşı olacak galiba.
Hmm.
şimdi sıradaki sıradaki savaş yay savaşı olacak.
Rex savaşı da yapabiliriz.
Arkadaşlar e, şeylerle olmuyor. Sapanla denedik ama sapanla gerçekten uzun sürüyor. Canlarımız yüksek çünkü. En güzeli okla yapmak. Ok savaşı yapacağız.
Ben karakterimi baştan mı ayarlasam?
Ama şöyle bir şey var. Onu da söyleyeyim. Ee, ok olayında şundan bahsedeceğim. Beyler shift'e basmayın. Savaş esnasında çok, yani hareket hızını çok vermenize gerek yok. Benim hareket hızım yüz altmış. Ben daha üstünü vermiyorum.
Benim hareket hızım yüz. Hiç vermedim ben.
Ha.
Benimki yüz kırk beş.
Benim yüz altmış. Ben mesela daha hızlıyım hepiniz ama basmadım shift'e. Çünkü şey oluyor birazcık dediğim,
Yürüyüşünde hızlı zaten.
yani zaten hızlıyım normalde, gerek yok.
Ha, hareket hızı benim yüz elli iki buçuk bu arada. En hızlısı benim herhalde.
En
Yok, en hızlı benim.
<laughs>
yavaş da benim, hiç vermedim ya.
En hızlı benim, yüz altmış hızdayım ben.
yüz altmış mı? Ha, tamam.
Aha.
<chuckles> Benim için bayağı adaletli olacak sonraki savaşlar.
Kenan abi
Öyle gözüküyor. Yeni karakter oluşturayım mı ben?
Efendim?
o baltayı kırma ya.
Vallahi sen bilirsin.
Recep abi ne diyorsun?
Sen bilirsin. Ben bir şey diyemem. Ama eşyaların hepsini tekrar gidip alman lazım. Eşyalarını kapalı bir kutuya koyma. Demirciye falan koy. Al ama oradaki demirci memirci hepsi gidecek.
Ama evde gidecek değil mi?
Yani evde gidecek.
Oo.
Keşke en baştan şey yapsaydık. Neyse bana bir avantaj sağlarız o zaman.
E biz sana dedik.
Ne diyorsunuz?
Biz sana dedik. Vallahi hiç öyle hava atmakla olmuyor. Arkadaş hava atıyordu değil mi?
Yo demediniz.
Video başında ne diyordu?
Aynen sürekli.
Ne diyordu ya işte bak benden korktuk.
Uyaramadınız.
Benden korktukları için işte karakterlerini küçük yaptılar falan. Ne oldu?
Hayır bak şöyle bir şey olsa adaletli olacak. Mesela hepimizin önünde bir tane duvar olsa o duvarları siper e, alarak sıksak birbirimize o zaman derim ki tamam.
Yani.
Tamam öyle yapalım. Ama ama olmaz ki.
E, tamam öyle olsun. Yoksa diğer türlü ben kocamanım, hantalım.
Aynı aynı rapayı bak aynı rampayı ay şeyi malzemeleri aynı yere kurabilecek miyiz?
E siz de hızlısınız.
O da var.
Böyle yapalım.
O da bu arada sunucu sunucu şeyde e, P V P'de istiyorsanız çıkıp gelirim.
E, bir kişi yapsın. Bir kişi yapsın abi. Yok yok hayır gerek yok.
Yok ya. Video sonuna kadar duralım. Daha kapışmayacağımız için.
Aynen zaten
E, vallahi emin misin? Bence e, Yasin pek bir yara
Hayır abi ben şu an drop kovalıyorum ya.
<clears throat> emin misin?
Kötü oldu çünkü tüfek benim için.
drop kovalıyoruz.
Ben çöldeyim şu an.
Yasin'cim.
Heh.
Gel Raptor'a bak istiyorsan.
Yok aman. sekiz yüzlük Raptor'un senin olsun.
bin iki yüz altı seviye ne sekiz yüz?
bin iki yüz altı mı? Bendeki de bin yüz seviye ya.
Seviye de aldım mis. Şu tipe bak be. Bir arkadaş gelmiş bunun ismine ölüm koymuş. Hacım ne alaka ya? Ölüm.
Varmış gerçi yani neyse.
Ee, o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bugünlük de bu kadarlık diyeyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tamam.
Bitirdin mi?
Hı hı.
Daha az
O...
Tamamdır.
olmadı mı ya?
otuz dakika oldu benim.
Evet, ellerinize sağlık arkadaşlar. Güzel bir e, yarışmaydı.
Evet.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum hediyeleriniz için de.
Rica ederiz.
<laughs>
Bunu da base'e gönderelim, biz de bitirelim.
Ne demek efendim?
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Bay bay.
Vallahi benim daha yirmi altı dakika oldu, ben oynayacağım. Bana ne? İşim var.
Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim.
Olur olur, sıkıntı yok.
Hoşçakalın, abone olmayı ve bay bay. Tamam, yeterli.
Herkes çıktı. Bir ben kaldım.
<laughs> Nasıl utanıyor?
Sıkıntı yok.
Benim bir otuz üç dakika falan oldu da fazla olmuş.
Şimdi şimdi
Ya şansa bak ya. Videodan önce tüfek çıkıyor. <laughs> Adam tüfek istiyor ya.
Ee, <laughs> sen söyledin.
Ya saklayacaktım onu. Saklayacaktım ama bir olayı kalmaz ki.
niye?
Saklasam bir anlamı kalmaz yani.
Allah benim balta gitti ya.
Ya daha
E o zaman hepimiz birbirimizden bir şeyler saklayalım yani.
emin
Öyle
Yok ya, olmaz öyle.
olun.
mantık oluşacak. O yüzden olmaz. Ben dedim Kenan abi dedim.
Yani saklamak yok ya.
E işte o
Kenan abi.
Yok yok.
yüzden söyledim sonradan.
Efendim?
Ba- o baltayı kaybetme de bir gün yenersem alacağım.
<laughs> Kenan abi direkt yere at.
Baltayı kaybetmedim. Emin olma, emin olamadım şu anda, bilmiyorum.
<laughs> Savaş öncesi direkt yere at.
O balta çok iyi. beş yüz yetmiş bir vuruyor. Bir de çok az tamir istiyor. Ben onu iki metre tamir ettiydim.
Valla bir yerde ölürsem e, cesedimi de alamazsam garanti edemem yani de ama kaybetmemeye çalışırım.
Dur abi bakalım.
Aa, arkadaşlar tam ben e, koy bakalım.
Ulan.
yediye koy.
Gallimimus eğri çıktı ya. Gallimimus eğri ne yapayım ya?
Hey arkadaşlar, video dışı bakmak yok demiştik sanki.
Ben videodayım Johnny.
Ha, o zaman tamam. <laughs> Büyük patladık ya. <laughs>
E ben <laughs> yani bak gene kendini patladı.
Evet. Ya benim için bir şey ayarlamak lazım ama ya.
Kaç seviye lan bu ölmüyor?
Ben drop dolaşıyorum dedim biraz önce.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Çaktırma abi. Metal, odun, deri. Tamam.
Ya gene bende kan katmanları kapalı ya. Neden? Neydi o? Bu Allah Allah, niye kapatıyor bu kendi kendine bunu? <clears throat>
Kaydetmiyor mu?
Arkadaşlar bir çık gir.
Kaydettiğim. Ha şey yapalım. E, serverdan giriş yapalım.
Haydi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyoruz. Dikkat edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Cansınız. Savaşı Kenan abi kazandı. Güzel savaştı. İçeriklerini de verdik kendisine. Bir sonraki bölümde ee, ne yapacağız beyler?
Bir sonraki bölümde.
Sega.
Yok, Stego değil ya. Birazcık farm. Ondan sonra Stego.
Bir sonraki bölümde gelişim, drop kovalama.
Ha evet.
Hay, e, drop kovalama, ne bileyim işte temel hayvanları alma falan.
Aynen.
Farm.
Görüşürüz. Cansınız. Allah'a emanetsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kenan abimle Atakan'ın kanalına da abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum.
Eyvallah.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Eyvallah.